Asya bebeğin ihtiyaç duyduğu ilaç ve mamaya ulaşamadığı bilgisinin yanıltıcı olduğunu açıklayan Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra'ya anne Güler Polatlı yanıt verdi. Polatlı ilaç tedariğinde yaşanan sorunlar nedeniyle hastaların mağdur olduğunu söyledi. C H P'li vekil Fikri Toros, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararına ilişkin yaptığı açıklamada Euro endeksli muhasebe, gelir ve mali varlık yapılarına dönüşümün daha fazla geç kalmadan rasyonelce tartışılması ve yürürlüğe girmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatırım dedi. Esnaf ve Zanaatkarlar Odası, çoğunluğun iflası, açlığı ve yoksulluğu üzerinden onları ezerek kurulan mutlu azınlık rejiminin çökmeye mahkum olduğunu belirtti. Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu on ikinci Olağan Genel Kurulu seçiminde Genel Başkanlığa yeniden aday oldu. Ataoğlu adaylık başvurusunu yaptı. Devlet Piyangosu'nun heyecanla beklenen çekilişinde bir milyon Türk liralık büyük ikramiye on altı bin beş yüz seksen üç numaralı bilete isabet etti.